Merhaba sevgili anneler. Bugün size Prego Miami park yatağımızı tanıtacağım. Park yatağımız aynı zamanda anne yanı olarak da kullanabiliyorsunuz. Müzikli kurmalı dönence sistemimiz var şu şekilde. Aynı zamanda yanında bebeğinizin ıslak mendilini, bezini koyabileceğiniz ayrıyeten bir aparatımız var. Sallama ayaklarımız ve aynı zamanda alt değiştirme ünitemiz var. 6 aya kadar bebeğinizin altını çok rahat değiştirebileceğiniz, istediğiniz zaman da tamamen çıkabilen bir aparatımız var. 6 aya kadar üst kademeyi kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda şu yandaki aparatları bakın açtığım zaman 3 kademelidir. Anne yanı olarak da kullanabiliyorsunuz şu şekilde. Şöyle istediğiniz zaman da tamamen yukarıya kaldırıp kapatıp diğer şekilde park yatak olarak kullanabiliyorsunuz. İlk 6 aya kadar üst kademeyi kullanıyorsunuz. 6 ay sonra bebeğiniz hareket dönemine geçtiği için bakın içte fermuar sistemli bir kadememiz vardır. Şu kademeyi tamamen açıyorum. Şu ana yatağımız. Bunu alta aldığım zaman bakın 3 yaşa kadar hem yatak hem oyun alanı olarak çok rahat kullanabiliyorsunuz. Ölçü olarak 70'e 110'dur. Tekerlek sistemlidir. Her yere çok rahat taşıyabiliyorsunuz. Ayrıyeten bir tane fermuarlı şu şekilde bakın penceresi var. Apolama döneminde bebeğiniz kendisi girip çıkabiliyor çok rahat bir şekilde. Kumaş koton kumaştır. İstediğiniz zaman silip temizliğini yapabiliyorsunuz ve çok rahat da katlanabiliyor. Bakın ortadaki mekanizmamızı sola döndürüp yukarıya doğru çekiyorum tamamen göbek hizasına kadar. Yandaki mandalları basarak bakın şuradaki kapanış şeklimiz şu. Tamamen hepsi küçücük çantanın içine çok rahat girebiliyor. Açarken yine orta göbek yukarıda kalması gerekiyor. Park yatağımızın püf noktası bu. Açıp ve kapatırken göbek mutlaka yukarıda kalması gerekiyor. Şimdi kırdığım yerleri direkt kendime çekerek bakın şu şekilde en son göbeği oturtuyorum. Aynı zamanda park yatağımızın eğer ola ki sallama olarak kullanmak isterseniz şu şekilde sallama aparatlarımız var. Bunları park yatağımızın altına şu şekilde bakın çok rahat bir şekilde takabiliyorsunuz.
Şöyle beşik olarak da aynı zamanda kullanabiliyorsunuz. Ama park yatağımızı açıp ve kapatırken mutlaka sallanma ayaklarını çıkarmamız gerekiyor. Yoksa orta göbek kendisini yukarıya vermez. Bu şekilde de çok rahat, güvenli bir şekilde 3-3,5 yaşa kadar da kullanabilirsiniz.